Büyük Plan kanalından selamlar. Katil Esed rejiminin ardından Suriye'de İslami hukuk getiren ve adaleti tesis etmek için önemli kararlar alan Suriye Devlet Başkanı Ahmed Eşşora, Suveyda olaylarında kusuru olduğu belirlenen kendisine bağlı güvenlik mensuplarını gözaltına aldırdı. Şara'nın hukuksuz devlet nizamı oturtacağını savunan Batılılar ve uşakları kimsenin kayırılmadığını görünce şoka girdi. Suveyda'da Bedevi aşiretler ile Dürzi milisler arasında patlak veren çatışmalarda yüzlerce kişinin yaşamını yitirdiği bildirildi. Suriye'nin güneyinde Dürzilerin yaşadığı Suveyda vilayetinde Temmuz ayında yaşanan olaylarda sivillere yönelik ihlallerde bulundukları ifade edilen Suriye güvenlik güçlerinin gözaltına alındığı belirtildi. Olayları soruşturan komite, gözaltına alınan güvenlik güçlerinin Savunma Bakanlığı ile İçişleri Bakanlığı'na bağlı birimlerden oldukları belirtildi. Suveyda'da Bedevi aşiretler ve Dürzi milisler arasında başlayan şiddet olaylarında yüzlerce kişi hayatını kaybetmişti. Şam yönetimi 31 Temmuz'da bölgede yaşanan olaylarını araştırmak üzere bir komite görevlendirdi. Komite sözcüsü Ammar İzzeddin Salı gecesi Suriye ve bölgedeki medya kuruluşlarına yaptığı açıklamada, hem İçişleri Bakanlığı hem de Savunma Bakanlığı mensuplarının sorgulandığını ve ihlallere karıştıkları şüphesiyle yargıya sevk edildiklerini kaydetti. İzzeddin güvenlik güçlerinden kaç kişinin gözaltına alındığını söylemekten kaçındı, ancak bu kişilerin münferit eylemlerde bulunan Suriye vatandaşları olduğunu ifade etti. Mepanus'un aktardığına göre Ammar İzzeddin, güvenlik güçlerinin kendilerini filme aldıkları için görüntülerin kanıt olarak yeterli olduğunu, ancak bazılarının da videoların gösterilmesinin ardından ihlalleri gerçekleştirdiklerini itiraf ettiklerini söyledi. Sözcü, soruşturmalar tamamlandığında Suriyelilere karşı işledikleri suçlardan dolayı alenen yargılanmak üzere yargıya sevk edilmek üzere İçişleri ve Savunma Bakanlıkları tarafından gözaltına alındılar dedi. Ayrıca yerel yayın organı Syria TV'ye yaptığı açıklamada, komitenin soruşturma çalışmalarını sürdürürken şüphelileri gözaltına almak için hızlı hareket etmeye istekli olduğunu söyledi.